Yukarıda verilenlere göre C B A açısının ölçüsü x kaç derecedir? Şimdi burada E D A B'ye paralel veriliyor. Şu E D'yi aynı doğrultuda uzatalım. Şu dış açı üçgenimizde on beş derece verilmiş. O halde altmış beşten on beşi çıkardığınızda bu açımız kaç derecedir? elli derecedir. Diğer taraftan bu E D doğrusu A B'ye paralel verildiği için bu elli derecelik açımızla şu açımıza dikkat ederseniz yöndeştir. Bu A açımızda kaç derece? elli derece olur. Şu D C'yi aynı doğrultuda uzatalım biz. Bu D C ile A F'de birbirlerine paralel verilmişti. Burada o zaman şu elli derecelik açımız ile şuradaki açımız yöndeştir. Bu açımız da kaç derecedir? elli derecedir. Şurada yetmiş beş dış açıdır. X'i bulmak için ne yaparız? yetmiş beşten elliyi çıkartırsak X'i buluruz. X buradan yirmi beş derecedir.